Evet arkadaşlar, devre tasarımı yapacağımızı söylemiştik. Tinkercad, Tinkercad sitesine girdikten sonra daha önce üç D tasarımdan yeni devre oluştur diyerek, yeni tasarım oluştur diyerek yeni tasarımlar oluşturmuştuk. Bundan sonra soket butonuna basarak elektronik devre tasarımı yapma, yapacağımızı söylemiştik arkadaşlar. Soket butonuna bastığımızda yeni devre oluştur butonuna basıyorum. Daha önce nasıl tasarım uygulamalarında sağ tarafta hazır şekiller geliyorduysa burada da hazır elektronik devre elemanları geliyor. Burada kullanmak istediğiniz tüm elektronik devre elemanlarını görebilirsiniz. Burada arkadaşlar hem elektronik devreleri tanıyacağız, görevlerini bileceğiz, nasıl çalıştığını bileceğiz. Hem de daha sonraki derslerde, örneğin önümüzdeki yıl robotik kodlama dersiniz, robotik programlama dersiniz var arkadaşlar. Bu devre elemanlarının da ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını bilmenizde sizler için fayda var. Basit bir devre tasarımıyla başlaya, dersimize başlayalım arkadaşlar. Buna L E D e, lamba diyoruz. Daha önce de söylemiştik. Bunun arkadaşlar iki tane ucu var. Biri topal bacak, anot, artı ucu burası. Düz olan bacakta katot, eksi ucu burası arkadaşlar. Bir devre elemanının çalışabilmesi için, elektro, elektrik bir devre elemanının çalışabilmesi için buna gerilim uygulamamız lazım. Yani evdeki bütün cihazlarınızı düşünün. İşte buzdolabı, çamaşır makinesi, lambanız, e, aklınıza gelebilecek bütün elektrik aletlerinin çalışabilmesi için bir gerilim uygulanması gerekiyor arkadaşlar. Bu gerilimi evlerimizde işte iki yüz yirmi volt şehir şebekesi e, olabilir. E, işte güç, e, mesela güneş panellerinden üretilen bir bağlantı olabilir, akü olabilir. Şu an için biz e, dokuz voltluk bir pil kullanıyoruz arkadaşlar. Var olan bir şekli çevirmek için yine burada döndür butonumuz var. Döndür butonumuzun yardımıyla şeklinizi istediğiniz konuma getirebilirsiniz arkadaşlar. Bir güç kaynağının iki tane ucu olduğunu söylemiştik. Kırmızı olarak gösterilen artı uç, siyah olarak gösterilen ise eksi uçtur arkadaşlar. Eksi ucu cihazımızın eksi ucuna direkt olarak bağlıyoruz arkadaşlar. Direkt olarak bağlayalım. Şöyle bir şey yapalım. Ya da bunu da şöyle diyelim arkadaşlar. Şunu şu tarafa.
Evet. Artı ucu arkadaşlar artı uca bağlıyorum. Eksi ucu da eksi uca bağlayacağım. Ama bunu işte çevirse, çevirebilsem iyi olacak ama şey olmuyor. Evet. Şöyle olsun arkadaşlar. Eksi ucu da eksi uca bağlıyorum arkadaşlar. Bağladıktan sonra sağ tarafta simülasyonu başlat seçeneği var. Simülasyonu başlat seçeneğine basarak devremin çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Şu anda devremiz çalışıyor. Ama nasıl bir çalışma? Düz bağladığımız için arkadaşlar sürekli yanık durumda. Normalde bütün elektrikli cihazlarda ne yapmak gerekir? Artı ucu anahtarlamak gerekir arkadaşlar. Simülasyonumu durduruyorum. E, artı ucu anahtarlıyoruz. Neden artı ucu anahtarlıyoruz? Çünkü e, bir cihaz çalışmadığı zaman, örneğin anahtar düğmesi kapalı olduğu zaman siz o lambaya elektrik faz gitmiyor diye düşünürsünüz ve bütün ustalar e, lambaya bu şekilde müdahale eder, tamir etmeye çalışır. Ama siz eksiği anahtarladığınız zaman lamba yine yanmaz ama o lambada faz vardır arkadaşlar, artı vardır. Yani herhangi bir tamirat sırasında elektrik çarpmalarına maruz kalabilirsiniz. Onun için standartta olması gereken her zaman artı, yani e, voltaj anahtarlanır arkadaşlar. Burada artı ucumuzun bağlantısını seçerek del tuşuna basıyorum ve bağlantıyı kesiyorum. Buradan arkadaşlar sağ tarafta seçeneklerden e, anahtar düğmesi alacağım. Sürgülü anahtar seçeneği var burada da. Bu değildir herhalde. Bakalım. Sürgülü anahtar bu değil arkadaşlar. Tüm seçeneğine bakalım. Evet, şuradan arkadaşlar standart bir anahtar butonu var. Onu alalım. Anahtar butonunu aldık. Bu anahtar butonumuz arkadaşlar aynı anda iki tane devreyi kontrol ediyor. Bakın bir B, bir A, bir A girişi, bir B çıkışı arkadaşlar. iki A girişi, iki A çıkışı. Yani evimizdeki o çiftli anahtarlar var ya arkadaşlar. Çiftli anahtarlar. Bir odada aynı anda hem gece lambasını hem tavan lambasını yakan anahtarlar. Bu anahtar da onun gibi aynı anda iki devreyi çalıştırıyor. Artı ucumuzu önce anahtarımızın girişine takıyorum. Daha sonra bu anahtardan almış olduğum çıkışı lambaya bağlıyorum arkadaşlar. Şu anda ne yaptık?
Devremizin çalışmasını, devremizin çalışmasını arkadaşlar anahtar kontrolüyle yapmış olduk. Anahtar kontrolüyle yapmış olduk. Şimdi simülasyonumuzu başlatalım. Simülasyonumuz başladı ama lambamızın yanması için anahtarımızın açık ya da kapalı durumda olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya kadar sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir de motor bağlayalım. Bakalım seçeneklerden motoru bulabilecek miyiz? Örneğin bir D C motor uygulaması var. Bir de hobi tahrik motoru var arkadaşlar. Biz D C motoru yapalım. Hobi tahrik motorunu da yapabiliriz. D C motoru aldım. Yine bütün cihazlarda olduğu gibi bunun da bir artı bir de eksi ucu var arkadaşlar. Artı ucunu her zaman anahtardan alıyorum. Niye? Onu kontrol altında tutmak istiyorum arkadaşlar. Artı ucunu anahtardan aldım. Bunu kontrol altında tutmak istiyorum. Ben istediğim zaman çalışsın. Bunun eksi ucunu arkadaşlar anahtarlamaya gerek yok. Eksi ucunu direkt olarak eksi ucunu eksi ucunu arkadaşlar bakın eksi ucunu direkt olarak buraya veriyorum arkadaşlar. Nasıl yaptık? Eksi ucunu direkt verdik. Artı ucunu anahtardan aldık arkadaşlar. Sonra da bunun için bunun için arkadaşlar buna artıyı sağlayan artı kablomuzu da ikinci girişe takıyorum. Evet. Ne oldu? İşte lambanın eksisini direkt bağladım. Motorun eksi ucunu direkt bağladım. Lambanın artı ucunu ben istediğim zaman çalışması için anahtara bağladım. Anahtara da buradan artıyı verdim. Ee, anahtar açık olduğu zaman buradan gelen artı uç devreyi tamamlayacak ve lambaya ulaşacak arkadaşlar. Bir elektrikle çalışan cihaza zaten artı ve eksi yani faz ve nötr e, ulaştığı zaman o cihaz çalışmaya başlar arkadaşlar. Yine aynı şekilde motor için de bu geçerli. Anahtar simülasyonumuzu başlatıyorum. Anahtarımı açtığım zaman arkadaşlar hem lambam hem de motorum çalışmaya başlıyor. Kapattığım zaman da bu şekilde simülasyonumuzu durdurmuş oluyoruz arkadaşlar. Ee, bu şekilde örneklerinizi çoğaltabilirsiniz.
Biz de daha güzel tasarımlara doğru arkadaşlar, tasarımlara doğru ilerleyeceğiz. Yine aynı şekilde şeklin dışından tuttuğunuzda bütün devreyi tamamen hareket ettirebiliyorsunuz. Bazı hazır devreler de var arkadaşlar. Bakalım onlara, devre montajları diyor. Bakalım, evet, bir iki tane hazır devre montajı varmış. Örneğin işte burada bir motor dönen devre montajı diyor. Bir motor devresi var arkadaşlar. Bunu buraya bırakıyorum. Kendi bataryası var. Pili var yani. Elektriği buradan almış. Bunun üzerinde yine bireysel seçim yaparak hareket ettirebilirsiniz. Motorun uçları var arkadaşlar. Bu şekilde ifade edilmiş şekilde. Açma kapı, önce simülasyonumuzu başlatalım. Açma kapama işlemini arkadaşlar açtığımız zaman bakın kenardaki o çarklar dönüyor. Kapattığımız zaman duruyor arkadaşlar. E, bu devrenin içerisinde ne olduğunu burada yazıyor. İki adet eleman kullanılmış diyor. İki tane pil varmış arkadaşlar bataryanın içerisinde, pil yatağının içinde. Pillerin tipi işte A A tipi, tipinde pilmiş. Yerleşik anahtar, anahtar devrenin üzerinde zaten varmış arkadaşlar. Bu şekilde ifade edilmiş. Yine burada da görüyorsunuz artı kırmızı ile ifade edilen giriş artı girişi, eksi ile ifade edilen giriş ise eksi girişi oluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu projemizde bazı devre elemanları kullandık. İşte pil yatağı, motor, pil, lamba, anahtar, motor kullandık. Burada arkadaşlar sağ üst köşedeyim. Ee, bileşenleri listele diyor. Yani biz bir devre tasarımı yaptık. Bu devre tasarımında kullandığımız malzemelerin bir listesini almak istiyoruz. List, belki işte bu devreyi artık uygulamaya geçireceğiz. Devrenin kendi e, montajını yapacağız. E, onun için arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Listeye bastığımızda biz bu tasarımımızda işte bir tane kırmızı led, dokuz voltluk bir tane pil, bir tane anahtar, D C motor, e, hobi tahrik motoru kullanmışız. iki adet pil, iki tane pil A pili kullanmışız. A tipinde pil kullanmışız. Anahtar düğmesi takılı diyor. Piller de bir buçuk voltluk pilmiş arkadaşlar. İki tane pil ama her biri bir buçuk voltluk pillerden oluşuyormuş. Burada da yine arkadaşlar tasarımımızı nasıl kaydediyoruz? Tasarımımızı yine üst tarafta daha önce göstermiştim size. Zaten e, kaydet butonuna basmadan çıktığımız zaman da kaydediyor. Ama e, Bilgisayarımızda kurulu olmadığı için arkadaşlar bu program online bir program olduğu için kaydetmesi için bir süre beklemeniz gerektiğini söylemiştim. Buraya basarak projenizin ismini e, yazarsınız arkadaşlar. Enter tuşuna bastığınız zaman da projeniz kaydedilmiş oluyor. Bunların dışında arkadaşlar bir de dirençten bahsedeyim size. Mesela evimizde elektronik cihazlarımızın bozulmaması için bir malzeme var. Biliyor musunuz arkadaşlar? Bazen sigortalar attı diyoruz. Sigortalar attı diyoruz. Ne zaman atıyor sigortalar, bilgisi olan var mı? Gençler evde sigortalar ne zaman atıyor, bilgisi olan var mı? Mustafa Kurt, Enes Aslan.
Yok hocam.
Hiç sigortalar atıyor mu arkadaşlar evde?
Atıyor bazen hocam.
Ne zaman atıyor?
Hocam elektrikler gitti mi? Akım birden hızlı bir şekilde geldi mi hocam? Bazen atıyor.
Evet. Normalde bizim cihazlarımızın çalışma voltajı iki yüz yirmi volttur. Ama üretilirken belirli bir sapma değerleri oluyor. Yani iki yüz otuz volta kadar e, cihazlarımız çalışabiliyor arkadaşlar. E, ama daha yüksek bir voltaj geldiği zaman, daha yüksek bir akım geldiği zaman cihazlarımız yanıyor. Yanmaması için arkadaşlar koruma amaçlı ne yapıyoruz? E, odalarımıza, cihazlarımıza giden e, elektrik kablolarına sigorta bağlıyoruz arkadaşlar. Genelde binaların girişinde, dairelerin koridorlarında bu sigorta kutuları oluyor. Amacı nedir? Amacı şehirden, şehir şebekesinden gelen voltajın çok yüksek bir voltajda geldiği zaman onu kırmak, onu geçirmemek, ona karşı bir direnç uygulamak ve evdeki cihazlarımızın korumasını sağlamak arkadaşlar. Şimdi şu anahtardan sonra örneğin lambamızın ben koruma altına almak istiyorum. Buraya bir sigorta bağlayacağım arkadaşlar. Bu küçük devre elemanlarında sigorta görevini dirençler görüyor. Bağlantımızı buradan seçerek del tuşuna basarak kaldırdım arkadaşlar. Direncimizi aldım. Buraya bırakıyorum. Tabi dirençlerin de her birinin ayrı değeri var arkadaşlar. Örneğin bir buçuk voltla çalışacak bir devre elemanına bağlayacağınız direnç farklıdır. bir buçuk volta kadar ya da iki volttan sonrasını geçirmemesi gerekir.
on iki voltla çalışan bir motor varsa on iki volttan ya da on beş volttan sonrasını geçirmemesi gerekir. Evde iki yüz yirmi voltluk çalışan bir cihaz varsa sigortalarınızın işte e, genelde yirmi beş wattlık olması gerekir arkadaşlar. Kullanacağınız cihazın çalışma voltajına göre bağlayacağınız direnç de değişecektir. Bu direncin değerini üstündeki renkleri ifade ediyor. Bunlarla da ilgili daha sonra e, ders yaparız arkadaşlar. Şimdilik lambamızın çalışması için direncimize bağladık. Dirençten de tekrar buraya bağladık. Bunun amacı nedir? Bu lamba bir buçuk voltla çalışıyor. Çok yüksek bir voltaj gelirse lambanın patlamasını önlemek için önüne bir sigorta ya da direnç koymuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi direncin değerine göre belki lambamız yanabilir, belki yanmayabilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Simülasyonumu başlattım. Anahtar düğmemi açıyorum. Bakın lambamız yanıyor ama sönük yanıyor değil mi? Üzerinde çarpı işareti, o alev işareti yok. Güçlü yanmıyor. Niye? Direnç ona giden voltajın bir kısmını tuttu arkadaşlar. Bir kısmını tuttu. O zaman ne, ne demek? Bu direnç buna ağır geldi arkadaşlar. Fazla geldi. Simülasyonumu durduruyorum. Direnci seçiyorum. Direncin de bir ölçü birimi var arkadaşlar. Nasıl ki uzunlukları metreyle, ağırlıkları kilogramla, yüksekliği fitle, hacmi işte metreküple, sıvıları litreyle ölçüyorsak yine bilgisayarda bilgisayarın kapasitesini kilobayt cinsinden ifade ediyoruz. Hızını megahertz cinsinden ifade ediyoruz. Her şeyin kendine ait bir ölçü birimi var. Dirençlerin de ölçü birimi ohm olarak ifade ediliyor. E, kilo ohm, mega ohm olarak katları var arkadaşlar. Burada bizim şu anda seçili olan değer neydi? <clears throat> bir kilo ohm'du ve <clears throat> lambamız için yüksek bir değerdi. Onun için bunu ohm konumuna alıyorum. Ve bunu da yine yüksek bir değer giriyorum arkadaşlar. Dikkatinizi seçmek için. Bakın dikkat ederseniz direncin üstündeki renkler de değişiyor. Yani beş yüz ohmluk bir direncin rengi ile elli ohmluk bir direncin rengi elli ohmluk bir direncin rengi arkadaşlar farklılık gösteriyor.
Yine on ohm yazalım. Farkı, renk farkını görelim. Şimdi arkadaşlar beş yüz ohm yazdım. Yine simülasyonumu tekrar çalıştırıyorum. Bakın yine sönük yandı. Yine direncimin değerini arkadaşlar bu defa yirmi ohm'a düşürüyorum. Rengi değişti, dikkat edin. Şimdi simülasyonumu çalıştırdığımda bakın lambam güçlü bir şekilde yanıyor. Bu ne demek? E, lambaya giden direnç akımı, voltajı direnç e, fazla tutmuyor. Yani direnç daha güçlü olsaydı o zaman burada daha çok e, voltaj geçemeyecekti. O lambaya da giden voltaj düştüğü zaman belki yanmayacak, belki de çok sönük yanacaktı arkadaşlar. Evet, bu dersimizi burada bitiriyorum arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşımız var mı?